Sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim.
İkimiz de bu odanın mahkumuyuz.
Ne zamana kadar sürecek böyle?
Ben bitti deyinceye kadar.
Evet, yeni bir kan çiçekleri analiziyle karşınızdayım. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Emir Team. Evet, Dilan'ı Hasan'ın elinden Baran kurtarıyor. Baran Hasan'a haddini bildirtiyor. Hasan hala Dilan'ı vurma derdinde. Tam Dilan'ı vuracakken Baran onun elinden vuruyor arkadaşlar. Ve Hasan elinden vuruluyor. Baran Hasan'ı son kez uyarıyor. Bir daha Dilan'ın bir metre yanında bulunursa, Dilan'ın yanına yaklaşmaya çalışırsa sonunun geleceğini söylüyor. Öbür aile üyelerine de söylüyor. Baran ise Dilan'la konuşmak istiyor, yüzleşmek istiyor. Ve arkadaşlar Baran ile Dilan bir odada tutsak kalıyor. Dilan düzelene kadar bu odada kalacağız diyor Baran arkadaşlar. Baran ve Dilan'ı eskisi gibi en geç iki haftaki sonraki bölümlerde göreceğiz. Ayrıca flash bir gelişme yaşandı. Baran ve Dilan karakterlerini oynayan oyuncular Mardin'e çekimlere gittiler arkadaşlar. Evet, dizinin birkaç bölümü Mardin'de çekilecek. Bu da gerçekten güzel bir hamle oldu dizi için arkadaşlar. Çünkü izleyiciler de Mardin'de çekilmesini istiyordu birkaç bölümün. Evet, birkaç bölüm Baran ve Dilan'ın çekimleri olacak Mardin'de arkadaşlar. Mardin'in o güzellik atmosferinde bizleri güzel sahneler bekliyor olacak. Büyük ihtimalle Mardin çekimleri Baran ve Dilan'ın eskisi gibi olmasını sağlayacak arkadaşlar. Baran ve Dilan artık eskisi gibi olacaklar. Peki kaçıncı bölümde Mardin bölümlerini izleriz? Büyük ihtimalle gelen duyumlar yönünde dizinin çekimleri üç veya dört hafta önceden gidiyor arkadaşlar. üç veya dört hafta sonraki bölümlerde anca Mardin çekimlerini izleriz arkadaşlar. Kimler merakla şimdiden Mardin bölümlerini bekliyor? Merakla bekleyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Sizlere her zaman doğru gelişmeleri, doğru bilgileri, yeni bölümlere ait bilgileri ve son dakika gelişmelerini aktarmaya, anlatmaya devam edeceğim. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.